Merhaba, İngilizce C1-C2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte dünyada şu an en çok konuşulan konu Trump'ın politikaları olduğu için Trump'ın Ukrayna politikası ile ilgili bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın linkini bırakacağım. Orada A1, A2'den C1, C2'ye kadar çok farklı seviye ve konularda kurslar var. En son örneğin A1, A2 yazma öğren isimli kursu yayınladım. Arzu edenler o link üzerinden giderek kurslarımdan da istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı şöyle: Trump pauses United States military aid to Ukraine. Pause duraklatmak anlamında, askıya almak gibi de düşünebilirsiniz. Trump, Ukrayna'ya Amerika Birleşik Devletleri askeri yardımını duraklattı ya da askıya aldı. Bir görselimiz var. Beyaz Saray'ın kapısında çekilmiş bir fotoğraf. On March 3rd, 3 Mart'ta United States President Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump directed a pause. Direct talimat vermek anlamında kullanılıyor burada. Bir duraklatma talimatı verdi. To American assistance, Amerikan yardımına dair, to Ukraine, yani Ukrayna'ya Amerikan yardımını duraklatma talimatı verdi. As he seeks to pressure Ukrainian President Volodymyr Zelensky. As burada iken anlamında, için gibi de düşünebilirsiniz aynı zamanda. Şöyle, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'ye baskı yapmak amacıyla. Seek fiil olarak aramak, araştırmak demektir. Amacı gütmek demektir. Dolayısıyla Zelenski'ye baskı yapmak amacıyla. Peki bu baskı ne için? To engage in negotiations. Engage girişmek, girmek anlamında. Negotiation'da müzakere, müzakerelere girmesi için Zelenski'ye baskı yapmak amacıyla. Peki müzakereler hangi amaçla yapılacak? İkinci bir to'muz geliyor amaç bildiren. To end the war with Russia, Rusya ile savaşı sonlandırmak için. The move, bu hamle, move hamle anlamında. Önüne the koymasının sebebi bir üstteki paragrafta bu hamleden bahsedildiği için artık belli bir hamle. The move, bu hamle comes, geldi. Just days after, sadece günler sonra. Neyden sonra? A disastrous White House meeting, felaket niteliğinde bir Beyaz Saray toplantısından günler sonra. Şimdi bu toplantıyı tanımlayan bir relative clause geliyor. In which, ki bu toplantıda, bu which'in önünde in olmasının sebebi çünkü biz buradaki bu toplantı demek istemiyoruz ki bu toplantıda demek istiyoruz.
Trump and Vice President J.D. Vance, Trump ve Başkan Yardımcısı J.D. Vance tore into Zelensky. Bu tear into yüklenmek demek. İkinci halini kullandık burada tore olarak. Zelenski'ye yüklendiler. For için, ne için? What they saw as insufficient gratitude. Gratitude minnettarlık, insufficient da yetersiz. Yetersiz minnettarlık olarak gördükleri şeyden ötürü yüklendiler. Peki bu minnettarlık ne için? For the more than $180 billion, 180 milyar dolardan fazla the United States has appropriated. Appropriate tahsis etmek, ayırmak anlamında. Amerika Birleşik Devletleri'nin ayırdığı 180 milyar dolardan fazla para için for military aid, askeri yardım amacıyla and other assistance ve diğer yardımlar için to Kiev, Kiev'e. Yani Kiev'e askeri ve diğer yardımlar için Amerika Birleşik Devletleri'nin ayırdığı, tahsis ettiği 180 milyar dolardan fazla para için yetersiz gördükleri minnettarlıktan dolayı Zelenski'ye yüklendiler. Peki bu yardım ne zamandan beri? Since the start of Russia's invasion in February 2022, Şubat 2022'de Rusya'nın işgalinin başlangıcından bu yana. A White House official, bir Beyaz Saray yetkilisi said, söyledi. Aktarmalı anlatıma giriyoruz burada. Trump is focused, Trump'ın odaklandığını söyledi. Ne üzerine? On reaching a peace deal, bir barış anlaşmasına ulaşmaya odaklandığını söyledi. And once Zelensky committed to that goal, ve Zelenski'nin de bu amaca şöyle commit bağlı olmak demek, bağlı olmasını istediğini söyledi. The official added, yetkili ilave etti. The United States was pausing and reviewing, Amerika Birleşik Devletleri'nin duraklattığını ve gözden geçirdiğini, its aid, yardımını, to ensure that, emin olmak için, neyden? It is contributing to a solution, bir çözüme katkı sağladığından emin olmak için.
The order will remain in effect. Bu emir yürürlükte kalacak. Remain kalmak anlamında. Until e kadar, neye kadar? Trump feels that Ukraine has demonstrated. Trump Ukrayna'nın gösterdiğini hissedinceye kadar. Ne gösterdiğini? Ukraine has demonstrated a commitment to peace negotiations with Russia. Ukrayna'nın Rusya ile barış müzakereleri ya da barış görüşmelerine bağlılık gösterdiğini Trump hissedinceye kadar bu emir yürürlükte kalacak. The official said, dedi yetkili. The halting of military aid, halt durdurma anlamında burada. Askeri yardımın durdurulması comes geldi. Some 5 years, yaklaşık 5 yıl sonra, after Trump held up congressionally authorized assistance to Ukraine, Trump Kongre tarafından yetkilendirilmiş, Ukrayna'ya Kongre tarafından yetkilendirilmiş yardımı askıya aldıktan sonra, as iken ne iken askıya aldıktan sonra, he sought to pressure Zelensky, Zelenski'ye baskı yapmaya çalışırken ya da Zelenski'ye baskı yapmak amacıyla, seek to gene burada o anlamda kullanılıyor. İkinci hali sought. Ne için peki? To launch an investigation into Joe Biden. Joe Biden'a yönelik bir soruşturma başlatması için. Kimdir Joe Biden? Then a Democratic presidential candidate. O zamanki demokratik başkan adayı. Yani demokratların başkan adayı. The moment led to Trump's first impeachment. Impeachment azil demek. Bu an Trump'ın ilk azline yol açtı. Before he was re-elected in 2024, o 2024'te yeniden seçilmeden önce Trump promised, Trump söz verdi. A quick end to the war in Ukraine, Ukrayna'daki savaşa hızlıca ya da çabuk bir şekilde son verme sözü verdi. He has shown increasing frustration with Zelensky. Zelenski'ye karşı giderek artan, increasing o anlamda, bir hayal kırıklığı gösterdi. While iken ne olurken expressing confidence that Russian President Vladimir Putin can be trusted. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e güvenilebileceğini ne dair itimadını, gene güven, confidence'da güven ifade ederken.
Peki hangi yönde Vladimir Putin'e güvenilebileceğini? To keep the peace if a truce is reached. Truce ateşkes anlamında, eğer bir ateşkese ulaşılırsa barışı muhafaza etme konusunda Putin'e güvenilebileceğini. Earlier on March 3rd, daha önce 3 Mart'ta Trump also criticized, Trump aynı zamanda eleştirdi, Zelenski'yi eleştirdi for suggesting that the end of the war likely is still very very far away. Şöyle, Zelenski'yi ileri sürdüğü için eleştirdi. Neyi ileri sürdüğü için? Savaşın son bulmasının hala çok çok uzakta olduğunu ileri sürdüğü için. Zelenski had suggested that, Zelenski ileri sürmüştü. Aktarmalı anlatıma girdiğimiz için burada bir that var. Neyi ileri sürmüştü? It would take time, zaman alacağını ileri sürmüştü. To come to an agreement to end the war, savaşı sonlandırmak için bir uzlaşıya varmanın zaman alacağını söylemişti. As he tried to offer a positive view of the United States-Ukraine relationship, ne yaparken? Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna ilişkisine dair pozitif bir görüş ileri sürerken. Offer yani ileri sürmek ya da sunmak anlamında. Ne zaman peki? In the aftermath of last week's White House meeting, geçen haftaki Beyaz Saray toplantısının ardından, aftermath ardından. Democratic Representative, Demokrat temsilci Brandon Boyle criticized Trump, Trump'ı eleştirdi. For his decision to pause assistance to Ukraine, Ukrayna'ya yardımı duraklatma kararından ötürü, noting that, belirterek, neyi belirterek? The aid had been congressionally approved, yardımın kongre tarafından onaylandığını, by both Democrats and Republicans, hem demokratlar hem de cumhuriyetçiler tarafından. Boyle accused Trump, Boyle Trump'ı suçladı. Accuse suçlamak fiilini daima of edatıyla kullanıyoruz. Ne ile suçlama yapıldığına dair. Of playing political games with critical military assistance, kritik askeri yardım ile siyasi oyunlar oynamakla Boyle Trump'ı suçladı. Videomuz burada son buluyor. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.